Hı, hı. Aferin. Tamam, senin de kalbin öyle olsun. Selam Yağmur, hoş geldin. Tamam, senin de kalbin öyle olsun hadi.
Evet. Senin kaderin olsun.
Tamam, kalp öyle olsun. Düşersin.
Benim mun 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 mun. Senin fufu.
Düşersin.
Mun.
Düşersin ha.
Görürsün.
Masal düştü telefon, dur. Hı. Sağ ol Yağmur.
Hayır hayır.
Şu beğeni tuşuna da basın arkadaşlar. Masal dur.
Güldüm.
Kırdın kırdın. Heh. Kırdın. Kırdın kırdın. Beğeni tuşuna basın.
Boya basın.
Beğeniye basın diyor bak Masal. Beğeni istiyoruz. Değil mi?
Evet.
Beğeni yapın ha.
Evet. Munu munu.
<laughs>
<laughs> Nereden baba?
Ne yapın Masal?
Baba, babam beni arıyor. Asayay.
Arkadaşlar babası ısırıyormuş onu. Değil mi? Ha Masal? Babası onu ısırıyormuş değil mi?
Baba ben ettim.
Ne yaptın? Aa, kalp yaptın.
Evet.
Çok güzel. Kalp yaptı kızım. Kalp yaptın değil mi?
Evet.
Kalp mi yaptın? Sen uykudan yeni mi uyandın?
Ya adamın hasta oldum.
Hasta mı oldun?
Evet.
Karda oynarsan hasta olursun. Hadi geç içeriye.
Sana ettim.
Şaka yapmış bize. Bana şaka yapmış. Bana şaka yapmış. Bana şaka yapmış. Bana şaka yapmış. Money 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 night. Bana şaka yapmış değil mi kızım? Büyümüş kızım şaka yapmış.
Bana şaka yapmış, bana şaka yapmış. Bana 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 kar yolla.
Bak.
Hmm.
Kalk. Bu yanacaktım.
Aynen. Böyle böyle kalp yaptın. Aferin sana. Böyle kalp yaptın.
Bu güzel.
Hı.
İyi. Bunu fufuya doğruyor.
Samsunluyuz. Samsun Çarşambalıyız da Samsunluyuz.
Evet.
Düşüreceksin Masal. Sen neresin Yağmur? Sağım yalan, solum yalan.
Ben soya durur.
Daray daray. Selam olsun Afyon'a. Sefa hoş geldin.
Evet.
Evet, yeni gelenler, yeni gelinler. Masal İkra'yla bize şov yapanlar. Masal nereye gidiyorsun?
Fizik.
Ben yapma.
Fizik. Bu.
Masal ne yapıyorsun?
İyiyim sen de nerede orada?
Ben de iyiyim. Nereye gidiyorsun?
Hah.
Alma dur alma.
Yemiyor.
<laughs> Tamam da. Kızım ne yapıyor? Ver şunu. Masal. Ama olmaz ki öyle. Ama ben konuşamıyorum. Hoş geldiniz de. Hoş geldiniz.